Sevgili dostlar, Koramaz Vadisi'nde gezerken bir karahindiba çiçeği gördüm. Bunun fotoğrafını çekmek istiyorum. Benim lensin diyaframı e, f dört ama birçok lens en açık diyaframda değil, en açık diyaframdan iki ya da üç stop yukarıda en keskin fotoğrafı verir. Ben e, tamamen arka planı flu yapmak istemiyorum. Yeşil bitkilerden de biraz detay almak istiyorum. Hem de keskinliği de arttırabilmek için f beş nokta altıda çekim yapacağım. yetmiş milimle çekeceğim çünkü sığ alan derinliğinde tek unsur diyafram açıklığı değil, lensin odak uzaklığının da bunda etkisi var.